Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Nasılsınız hanımlar? Ee, belli yaz geldi artık. Bazılarımız el işi yapmak istemiyor. Ee, bazılarımız bahçe işlerimiz başladı. Ama e, bizim gibi evde oturup canı sıkılan arkadaşlarımız hala bizim gibi oya yapmaya devam ediyorlar. Onlar için bugün yine basit hem de gösterişli bir oya daha başladım. Ee, onun tarifine geçeceğim. Modelimizin anlatımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Şu şekilde ben modelimi göstereyim. Yine böyle hem sıralı hem de bademli bir oya seven arkadaşlar için şurada beyaz zemine koyayım ki daha net olsun. Hem sıralı hem de badem oyası seven arkadaşlar için güzel şık bir model. Ben bunu bu şekilde iki tonlama yaptım ama siz bunu isterseniz çiçekli yazmalarınızda yazmanın içindeki çiçeklere göre renklendirebilirsiniz. Ya da tek renk yazma kullanıyorsanız yazmanızda da birkaç renk ya da tek renkle de devam edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip hemen ipim burada zaten takılıydı. Hemen geçelim modelimizin anlatımına. Buraya bir tane zürafa yapıyorum. Geriye geliyorum. Bunun içerisine bir tane sıfır batıyorum. Ve bunun içerisine çok uzun olmayan pırpır yapacağız. bir, iki, üç ve dört. Bu şekilde dört tane pırpır yapıyorum. Hemen aşağısına indim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zürafa yapıyorum. Altıncı da geri geldim. Hemen aynı zeminimin içerisine bir tane sık iğneyi battım ve buraya aynı yuvamın içerisine dört tane çok uzun olmayan birbirlerine eşit pırpırlar yapıyorum.
iki, iğnemle aynı hizaya gelene kadar tutuyorum ve elimle burayı tutup ipimi sıkıştırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yaptığım zaman pırpırların boyları hem birbirine eşit hem de pırpırlarım dönük olmuyor. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yine altı zürafa yaptım. Ben e, bu şekilde modeli yaptım arkadaşlar ama dilerseniz siz bu aradaki altı sayısını yedi ya da sekiz yapıp e, buradaki boşlukların, şurada bir tane görmüş olduğunuz gibi boş bir zürafamız kalıyor ya. Bunu iki zürafa da hani biraz daha model aralıklı dursun diyorsanız buradaki zürafaların sayısını artırarak biraz daha aralık vermiş olabilirsiniz. Ben yine aynı şekilde devam ediyorum çünkü buraya yine dört tane pırpırımızı yapalım. bir, iki, üç ve dört. Buraya ben birkaç tane zürafamı yapayım. Daha sonra modelimizin üst kısmının anlatımına geçelim arkadaşlar. Başlarken ve bitirirken iğnemin başını iki doluyorum. Diğer yerlerde iğnemin başını tek doluyorum arkadaşlar. Yeşil kısmımız bu şekilde hazır. Oldukça basit ve e, çabuk bitecek bir yeşil alt taban kısmı. E, burada şunu da söyleyeyim. Bu modelde e, normalde ben yazmanın kendi rengiyle yapıyordum zürafasını. Ama bu modelde altı da yeşil olduğu için ayrı ayrı bir katman gibi gözükmesin diye yeşilimle alt zürafamı aynı renk yaptım. Eğer orayı da krem yapsaydım burada tekrar altta bir çizgi var gibi gözükecekti. Bu modele bu şekilde yakıştığını düşünüyorum. O yüzden de zürafamın e, rengiyle alttaki yeşil kısmımın rengi aynı arkadaşlar. Şimdi ben buradaki iki renkle gitmek istedim. Açık pembe ipimi elime aldım. Bir tane zürafamı boş bırakıyorum. Buradaki ikinci zürafama ipimi hemen sabitliyorum.
Yan taraftaki zürafaya geldim. bir, iki ve üç. İp atıp başa geliyorum. İp atarken yan tarafından kus, ipimi kusturtmamaya dikkat edersem eğer yan tarafında çirkin bir görüntü olmaz. Bunu zaten zaman zaman bu tarz modellerde dile getiriyorum. Ne e, bol bir ip bırakıp yan taraftan kusturtmayacağız. Ne de e, dar bir ip bırakırsak da, çok kısa mesafe olursa da bu sefer çok e, kısa bir ip bırakırsak da e, tepeye geldiği zaman büzülür. O yüzden dolayı tam düpdüz bir ip bırakıyoruz. Bakın o da bu şekilde oluyor zaten. Eksiltme işlemi yaparak tepeye geldim. Tepeye geldim. Şimdi buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Hemen bir küçük ip atıp, çok büyük bir ip atmayalım. Buraya geldim. Şimdi onu da her e, bu tepedeki ilmeklere batacak şekilde burada iki ve üç. üç tane pırpırımız şey zürafamız oluyor. Başa geldim. Burada da aynı şekilde tam düz olacak şekilde ipimi atıyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum hemen. Yan tarafına geldim. Şimdi tekrar ipimi başa attım. Yine aynı ilmeğin içerisine bir tane daha pırpır yaptım ve buraya geliyorum hemen. Şimdi tekrar başa geldim. Buraya da bir tane pırpır yapacağım ve burada ipimi kesiyorum. Bir tane daha yapalım. Daha sonra da videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Hemen koyu renkli ipimi aldım. Aynı şekilde birinci zürafaya atlıyorum. Dediğim gibi siz bu aralığı fazla yaparsanız eğer burada bir değil iki üç tane zürafa da atlamış olursunuz. Ama üç tane değil de bir ya da iki tane zürafa atlayıp ara boşluğu daha sonrasında devam etmeniz idealdir bu model için. Ben bir tane zürafa atlamıştım. Hemen ikinci zürafama ipimi burada sabitliyorum.
bir, iki ve üç. İp atıp başa geliyorum. Elime takıldı. Beni Sevda Sevda Tapramaz olaraktan Instagram'da da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yine tepeye geldim. Ve buraya bir tane daha pırpır yapıyorum. Hemen küçük bir ip bırakarak, çok büyük uzun bir ip bırakmıyorum, yoksa orada çirkin dururdu. Her ilmeğe batarak buraya üç tane zürafa yeri yapıyorum. Şu şekilde. Başa geliyorum. Başa geldiğim zaman buraya baştaki yuvanın içerisine batarak bir tane pırpır yapıyorum. Hemen yanına geldim. Yine yanına geliyorum. Buradaki zürafa sayım zaten şu an ikiye düştü. Tekrar başına ip atarak geliyorum. Başa geldiğim zaman içerisine mutlaka pırpırımı yapıyorum. Pırpırımı yaparken de alttaki pırpırımın boyuyla eşit olmasına özen gösteriyorum. Bir oldu şimdi zürafam. Tepeye geldim ve artık son pırpırımı yapıp ipimi burada keseceğim. Bu şekilde de yapıp hemen ipimi de burada kesiyorum. Evet, bir sıralı modelimiz daha bu şekilde hazır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.